Bunu da kendine geldi sanıyor anne. Bunu da kendine geldi sanıyor. Alkış yapıyor. Anneciğim bu benim benim.
Ha, küçük.
Evet, yeni saklama kapları aldım. Zaten size de göstermiştim açarken. Şimdi böyle koydum. Birkaçını etiket yapıştırdım ama yalandan <laughs> yapıştırdım. Pek de gerekli değil. Sonuçta dışından görüyoruz yani. Şimdi fırın dolabımı e, temizledim içini. Şimdi bunları oraya yerleştireceğim. Bu da ilaç kutusu arkadaşlarım. Şöyle onu da buraya koyacağım. Şöyle. Heh, ilaç kutumuz da burada. Şurası çıkmadı. Cifle de çık şey yaptım. Çıkmadı ama asetonla belki çıkabilir. Burası tamamdır. Böyle çok güzel oldu. Her şeyi görebiliyorum. Şimdi şu en altını toplayacağım. Burada gerçi bir şey yok da ee, şey yapacağım. Siz söyleyin. Artan erzaklar vardı. Onları da oraya yedekleyeceğim. Ve finito. İyi arkadaşlar, duş aldım, kendime geldim. Şimdi <clears throat> birkaç alışveriş yaptım. Yaman Ali'ye yaptım ama onları göstereceğim sizlere. Hatta daha e, Zara'dan da yaptım ama o yarın teslim edilecekmiş. Şöyle bir tane eşofman altı aldım. Şöyle haki renk. Çok güzeldi. Bunlar bizim burada bir pazar kuruluyor. Bunlar normal Zara'nın ürünleri ama kendi etiketlerini yapıştırıyorlar. Bir tane siyah aldım. Bunlar hep böyle yetmiş seksen liraydı arkadaşlar. Ben kaç parça almışım? dört altı parça beş yüz lira verdim. Şaka gibi <laughs> gerçekten. Bir tane şöyle fitilli tayt aldım. Ben bu tarz bebekliğinden beri giydiriyorum Yaman Ali'ye. Böyle e, yağmur çizmeleri falan da var. Onlarla güzel olur diye. E, başka rengi yoktu ama haftaya annem giderse eğer farklı renklerini de aldıracağım geldiyse. Bu da yine aynı şekilde Zara'nın zaten. E, şöyle bir siyah body. Bu tarz ince şeyleri yoktu.
Hafıza kartım dolmuş, değiştirmem gerekiyor. En son beyazı gösteriyordum. Bunlar hani böyle dışarıya çıkarken falan giysin diye evde giymeye çok şey vardı. Bir de böyle yine buna da waffle bir şey diyorlardı. Çok güzel ama gerçekten modelleri de kumaşları da çok beğendim. Bir de e, halısı mont almıştım Ali'ye. Ben üç dört yaş aldırdım ama Mert dedi ki çok büyük oldu. Ben dedim seneye de giysin. <laughs> Yürüyen mont gibi durdu ama çocuk. Şöyle bunun şişme yeleği de vardı Yaman Ali'de. Şöyle heh, ışığın altına göstereyim. Böyle şişme mont ama sanırım bunu e, bir küçüğüyle değiştireceğiz bakalım. Şimdi tabii ki benim evde çamaşır bitmez. Beyazları yıkamıştım. Şimdi onları alacağım. Yaman Ali'ninkileri yıkamıştım. Onları da kurutmaya atacağım. Dün de siyahları yıkayıp, yıkayıp dolaba yerleştirmiştim. Şimdi hemen bunları yatak odasına götüreyim. Bunu da kurutmaya atayım. Daha sonra bulaşık makinesini çalıştıracağım. Selamlar arkadaşlarım. Bugün günlerden Perşembe. Bu yine böyle birkaç günlük vlog olacak. Malum iki yaş bebesi var. O yüzden kusuruma bakmayın. Bugün dokuz Kasım. Ee, saat biri çeyrek geçiyor. Yaman Ali şimdi öğlen uykusuna yatırdım. Sabah da kayınvalidemlere kahvaltıya gittik. Oradan geldik. İşte Yaman Ali'ye annem çorbasını falan hazırlamıştı. Çorbasını içirdim. Sonra da uyuttum. Şimdi saçlarımı tarayacağım. Şöyle hafif bir makyaj yapayım dedim. Bugün vlog çekerim. Hani devamını getirip akşama belki yüklerim. Canım Dilan Polat'cığım. Allah'tan stoklu almıştım ama şampuanım bitti. Hem de bunun şampuanını kullanıyordum. Çok da memnundum şampuanından. Hatta bana diyordunuz ki saçın nasıl uzadı Gizem falan filan. Instagram'dan vardı. Oradan canlı yayın yaptığım için. O şampuanın ve bunun uzattığını düşünüyorum. Yani bilmiyorum ama hem çok güzel kokuyor. Seviyordum. Keşke şampuanı da stoklasaymışım. Ee, neyse artık yapacak bir şey yok. <laughs> Başka bir şampuan bulmam lazım. Şimdi şöyle bir saçlarımı tarayayım. Sabah taramadan gittim çünkü. Şöyle biraz yüzümüze bir şeyler süreriz. Ondan sonra da günü başlatırız. Mutfakta birkaç bulaşığım var. Sabah Yaman Ali'ye kahvaltı hazırlamıştım. Onu yıkamadan gittim. Bulaşık makinesini çalıştırmıştım. Onu yerleştireceğim. Yaman Ali'nin çamaşırlarını kurutmaya atmıştım. Onları dolaba katlayacağım. Daha sonra bu e, videoda gösterdiğim yeni aldığım kıyafetler vardı ve bugün yine Zara'dan aldıklarım gelecek. Onlar var. Onlar yıkanacak. Ve kirli sepeti yine dolmuş. Yani ben anlamıyorum arkadaşlar. Her gün her gün bir insanın kirli sepeti nasıl olabilir ve her gün bir insan nasıl iki kere makine çalıştırabilir? Mert günde üç kere kıyafet değiştiriyor. Beni çıldırtıyor ya. Yaman Ali desen zaten gün boyu Bir şeyler döküyor. Ben de sevmiyorum öyle e, ne bileyim kıyafeti lekeli bırakıp akşama kadar dolaştırmayı. Bebekliğinden beri, beri alışmışım. Yani kirlendiği zaman çıkarıyorum direkt. Elimde olan bir şey değil. Bir şey söyleyeceğim. Bıyıklarım da çıkmış. Ama akşam alırım ya bıyıklarımı Yaman Ali uyuyunca akşam. Saçlarımı kestim biraz uçlarından da kırılmıştı. Neyse, kaşımı bıyığımı akşam Kızılcık Şerbeti'ni <laughs> izlerken e, alırım. Daha mantıklı. Arkadaşlar hiç aslında makyaj yapasım yok. Maskara falan da süresim yok vallahi. Çünkü bütün gün Yaman Ali ile oynadığım için e, yatağın dağınıklığını görmeyin. Bütün gün Yaman Ali ile oynadığım için böyle hani onun suratına falan makyajım e, değiyor ve sevmiyorum yani. O yüzden şunu takalım bakalım. Hiç maskara falan sürmeyeceğim. Evet, Yaman Ali kıyafetlerini yerleştirdim. Odası zaten toplu. Yaman Ali uyanınca da eve bir süpürge tutarım. Şimdi buranın kapısını kapatıyorum. Banyom toplu ve temiz. Oranın kapısını kapatıyorum. Tuvaletim de aynı şekilde temiz. Ee, şuranın ışığını da kapatayım. Şimdi mutfağımı toplayacağım. Yaman Ali uyuyorken oturma odasını şöyle bir üstten toplayacağım. En sona yatak odasını bırakacağım. Ee, orayı halledeceğim. Ay oğluşumun kargosu geldi. Nasıl açılıyor kız bu? Biraz farklı tarzda bir şey aldım. Bir tane şöyle bir sivit aldım arkadaşlar. Biraz daha kalın. Aa, lekeli gelmiş. Lekeli gelmiş arkadaşlar. Bunu değiştireceğim. Bunu da simsiyah sanıyordum çizgilerini. Ama çok güzelmiş kum kumaşı. Arkası kahve, önü siyah mı? Değişik bir şey. Neyse. Bir tane de şöyle bir şey. Çok kötü kokuyor ya. Şöyle bir kot aldım. <laughs> Bol paça. Ay çok iyi, çok tarz ya. Bilmiyorum ama Yaman Ali'ye yakışacak mı? Bakacağım, ona göre değiştiririz zaten. Yani A V M'ye gidecektik.
Bir de şöyle krem rengi aldım. Bu da yine böyle bol paça. Ama çok güzelmiş. Bununla bu nasıl olur? Yani şöyle düşündüm aslında. Bunları böyle giydirip kırmızı Converse'lerini, bunları da tabii ki yani hepsinin hani farklı farklı kombinlenir de hani bunları böyle aldım aklımda. Bunu da böyle giydirip yine kırmızı Converse olur, beyaz spor ayakkabısı olur. Bir de yarın bir ayakkabı daha alacağız Yaman Ali. Bu arada ayakkabıları olmuyor. Bakmayın kombin yaptığım ayakkabılarıyla ama ayakkabıları küçük geliyor Yaman Ali. O yüzden yani bir tane ayakkabı almamız lazım. Ee, bakacağız. Evet, kargolarımızı açtık. Yaman Ali daha uyuyalı bir saat oluyor. Ortalama bir saat daha uyur inşallah. Gel. Yeni uyandı, tipe bak. Burada. <laughs> Beklediği şey çıkmadı. Beğendin mi oğlum? <laughs> Oğlum dün iki tane oyuncak geldi sürpriz sana. Bugün de kıyafet geldi. Pek mutlu olmadın gibi. Deneyelim mi bunları? Hı? Hangisini giyeceksin? Bak bakayım. Dur. Yaman Ali. Bu mu? Bu mu? Hangisi? Bu mu? Bu mu?
Dum.
Hangisi?
Dum.
Seç bakalım. Bu mu? Bu mu? Hiç umurunda değil. Bakayım giydirebilecek miyim? Gösteririm size de. Bu mu? <laughs> Ayılamadık. Yerim seni. Yerim senin. O acını yerim senin o acını. Amancım atına binmek için niye ağlıyorsun? Çok güzel oldu arkadaşlar ama Yaman Ali dediğim gibi bir buçuk saat uyudu. Uykusunu almadı ve mutsuz. Tamam. Arkadaşlar işte şöyle. Yaman Ali tam göstermeme izin vermiyor. Bir bakayım anneciğim beline. Evet, çok güzel oldu. Çok beğendim.
Dum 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 dum.
Evet. Sen de beğendin mi? Hı?
Dum.
Dam. Bunları beğendin mi?
Dum.
Dam.
Dum.
Dam.
Dum.
Nerede cebin? Başka bir yerde var mı cep? Öbür tarafta da var. Evet. Bir kollarını kaldır bakayım yukarıya.
Ay çok güzel oldu Yaman Ali. <laughs> Niye kızdın? <laughs> Neden kızdın? Kameranın ayarını bozmayı nasıl yapacağımı bilmiyorum kesinlikle. Çok çok saçma bir şekilde çekiyor şimdi ya. Tüh. Tam da bugün olacak şey miydi vlog çekerken ya? Niye böyle oldu? Bir yere dokundum Yaman Ali ile uğraşırken. Neyse şurayı bir toplayayım da süpürge tutacaktım ama şimdi bu kamerayı ayarlamadan hiçbir şey yapamam ben yani. Neyse çözdüm arkadaşlar. Ve kameranın bir sürü e, filtre ayarı varmış, efekt ayarı. Ben bunları bilmiyordum. Bunları da öğrenmiş oldum bahaneyle. Yaman Ali Bey de süpürgeyi tamir ediyormuş. Elinde çekiç. Bu krem rengi pantolon bir tık, bir tık uzun geldi ama e, bir küçüğünü de alsam belden sıkardı. Paçasını katlayıp da kullanırım. Belki bir tık keserim. Bilmiyorum ama güzel oldu. Ya ben böyle çok e, skin jeanleri sevmiyorum bebeklerde. Bilmiyorum, rahat edemiyorlarmış gibi geliyor bana. O yüzden böyle bol şeyler daha tarz duruyor bence. Daha güzel duruyor. Hiç evde oyuncağı olmadığı için oğlum süpürgenin kablosuyla oynuyor. Bu arada şurada at görüyorsunuz. Babaannesi at almış. Değil mi Yaman Ali'ye? Evet. Hiç keyfi yok. Hiç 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 hiç. Bugün geçmiş olsun bize. <laughs> Ters biniyorsun anneciğim. Aferin. Sür bakalım atını. <laughs> Pantolonu paçası ayağının altına geliyor. Çıkarayım mı annem onu? Kalk ayağa, gel yanıma çıkaralım o zaman, gel. İn. İn çıkarayım, rahat sürersin atını. Yaman Ali. Bir şey diyeceğim. Bir kere kaşlarını çatar mısın? <gasps> Oy çok kızdı benim oğlum. Gel çıkaralım. Bir tık uzun geliyor ama anneciğim. Yeni ayakkabı alacağız ya sana. Böyle katlarız. Böyle bot gibi o. Tamam tamam çıkarayım. Tamam. Tamam anne, bunu kaç yaş almış ki anne? iki üç yaş almış.
Arkadaşlar çocuk cinleri bile beş yüz elli lira. Evet annem, cebi var. Çocuk pantolonları bile beş yüz elli lira olmuş. Ey gide. <laughs> Anneciğim niye öyle yapıyorsun ya? Hop. Bunu da çıkaralım. Çok çiş yaptın mı? Evet. Efendim.
Güzel şey.
Günaydın. Ben kameramı almayı unutmuşum şimdi. Kahvaltıya gidiyoruz Yaman Ali Bey'le. Yeni aldığımız cicileri giydi oğluşum da. Gözlüğün şapkasını taktı. <laughs> Ve gidiyoruz. Ee, telefondan çekiyorum. Şarjım da az. Bilmiyorum artık, bakalım. Saçımı da düzgün toplayamamışım ki. Düzleştirmeye üşendim. Şöyle bir toplayayım dedim. Toplu saçla kendimi hiç yakıştırmıyorum.
Baba.
Geldi. Evet.
Gidem saat erken zaten.
Kahvaltımızı yaptık. Gördüğünüz zaten Yaman Ali'yi oyun yerine getirdik. Bu Vadi İstanbul'dakine getiriyoruz. Bize hep güzel oluyor burası. Mert şuralarda bir yerde. <laughs> Yaman Ali de burada. Oynuyor. Biz de onu bekliyoruz. Şu an boş oyun katı. Kimse yok yani. Sadece Yaman Ali var diyebilirim. Öyle. Ondan sonra bir yemek yediririz. Pilav ya da çorba yediririm. Sonra da zaten arabada uyur. Ondan sonra da bakalım. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Yaman Ali yolda uyudu. Saat şu anda üç. Ondan sonra cima kahve içmeye gidecektik, gitmedik. Baktık <laughs> uyudu yine. Yaman Ali biraz huysuzlandı, uykusu var diye. Hmm, şeyde otokoltuğunda uyudu. Aslında bebek arabasına koyup kahve içmeye de gidebilirdik ama yatağında rahat rahat uyusun dedim. O yüzden de eve geldik. Ona motor aldık. Her E B B'ye girdiğimizde mutlaka bir oyuncak tabii ki de. E, hiç motoru yoktu dedik. Bu sefer motor alalım bari. Araba alıyordu çünkü ev artık araba kaynıyor. Ee, araba yerine motor daha mantıklı oldu. Şimdi de annemlere ineriz birazdan. Orada toplanıyormuşuz bugün. Bir şeyler hazırlıyorlar. Yaman Ali'ye aldığım krem rengi pantolonlu e, sivit vardı ya. Onu iade ettim arkadaşlar. Pek içime sinmedi yani. Siyahlar kadar içime sinmedi. O yüzden de iade ettim. Değişim olmuyormuş online'dan aldığım için. İade etmem gerekiyormuş.
Ee, pek de Yaman Ali baktırmadı bana. Hani iade ettim onu ama işte bakacaktım başka bir şeyler alayım diye iade ettikten sonra. Yaman Ali dediğim gibi huysuzlan çünkü oyun katına çıkmak istedi. O yüzden de bakamadım bir şey. E, hafta içi ben giderim. Tek başıma sakin sakin bakarım. Böyle dışarıda giyme şık iki üç parça daha alırım. Bir de ayakkabı alacağız Yaman Ali. Ayakkabıları da olmuyor. Zaten iki tane ayakkabısı vardı. Ee, olmuyor onlarda. Hem ayakkabısını alırım hem birkaç parça kıyafet alırım ona. Tek başıma daha rahat bakarım. Öyle düşündük yani, kahvaltımızı falan yaptık. Yaman Ali'nin gönlünü hoş ettik. Evimize geldik. Ay ay bırakır mısın kameramı? Bir tane anneni öper misin görsünler. Hayır. Oyun mu oynayalım? Tamam hadi gel gidelim. Bir tane anne öp de gidelim hadi gel. Ben de öpeyim seni. Oh. Kış geldi. Kış oğlumu kat kat giydirdim. Tamam bay bay yapalım da kapatalım o zaman. Sen de bay bay yap. Öpücük de at. Bir tane de yalandan gül. Bir de yalandan ağla. Annesine kocaman. Çok tatlı benim oğlum maşallah. Hmm, kokusunu yediğim. Çok seviyorum. Arada beni çıldırtıyor ama. Tamam kapatıyorum anneciğim. Tamam. Biz oyun oynamaya gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum beni çağırıyor. Oyun oynayalım diyor değil mi? Buraya hazırlamış oyuncaklarını. Tamir eşyalarını hazırlamış. Tamir mi edeceğiz anneciğim? Atı mı tamir edeceğiz, motoru mu? Tamam hadi gel. Tamam biz şimdi tamircilik oynayacağız. Oğlumun takım sandığı falan da var. Hadi bakalım tamir edelim. Bay bay. <laughs> D.
D.
D. D. D. D. D. Ay düşeceğim Yaman Ali. Yaman Ali <laughs> düşeceğim. Yaman Ali. Ha? Tamam. Ay arkadaşlar, annemlere inmiştim, çay söyledim ya. Ay bir başım tuttu, bir başım tuttu. Sabah altıda uyandık. Bu arada bu kameranın yeni ayarının rengini daha çok sevdim. Rengi daha güzel oldu sanki, bilmiyorum ama. Ne diyordum? <clears throat> Hah, oradaydık işte. Başım tuttu dedim anne ben biraz eve çıkıyorum. O sırada buraya kadar çektiğim videonu, videoların yarısını editleyebildim. Bilgisayarın şarjı bitti, şarja taktım. O yüzden kahve içeceğim. Ee, ay.
Tabii ben YouTube'da olmadığım için üç aydır siz görmediniz. Arkadaşımın doğ-, şey doğum günü diyorum, düğünü oldu en yakın arkadaşımın. Tabii Instagram'a atmıştım şey hazırlanırken de. Oradan bakabilirsiniz elbiseme falan, makyajıma vesaire hazırlanırken çekmiştim. Şimdi karşımda vardı, onu gördüm. Bugün zaten hiçbir şey almadık. Ebebekten Yaman Ali kaju yemeyi çok seviyor. O yüzden kaju aldım. Ondan sonra ben Züber'i çok beğeniyorum. İki paket almıştım. Bir paketini <laughs> Yaman Ali yedi. Yaman Ali de seviyormuş. Daha önceden sevmemişti ama damak tadı değişiyor işte zamanla. Sonra üç tane bu Hip'in püresinden aldım. Hep aynı çeşit vardı, o yüzden fazla almadım. İki tane sütlaç aldım. Sütlacı seviyor olmuşum. Bir de şunu aldım ama yemedi. Ya ısırmadı bile şey çünkü keyfi yoktu, o sıra uykusu vardı. Ee, ama şunu açmıştık arabada. Yine uykusu dedim, dedim ki hani uykusu çok geldiği zaman Yaman yemek falan yemiyor. Kesinlikle direkt uyuması lazım. O yüzden yemek falan da yemedi. Dedim bari püre yedireyim. Ama püresini de yemedi. Ay buzdolabının ışığı da ne güzelmiş kız. <laughs> Arabaya bindiğimiz gibi zaten direkt uyudu. Neyse ben de şimdi dedim ki bir kahve yapayım. Kahve içeyim. Ondan sonra aşağı inerim. Oğluşumun yanında saat kaç bakayım? Saat de altı buçukmuş. Daha erken. Ee, ondan sonra inerim, oğluşumu alırım. Kızılcık şerbeti var bugün. Şunlar da yıkanacaktı. Hatta ve hatta bugün giydikleri de yıkanacak. Hatta ve hatta şu battaniyesi de yıkanacak. Makinede zaten onun çamaşırları vardı. Bakın yine dün, dün yine Yaman Ali'nin kıyafetleri vardı. <laughs> Her gün böyle arkadaşlar. Bu arada böyle hani şey sanmayın, beni iki üç parçaya falan makine çalıştırıyorum sanmayın. Ağzına kadar tıka basa dolu makine çalıştırıyorum yani arkadaşlarım. Onu da belirtmek isterim. Neyse ben artık burada kapatayım. Başka söylemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Başka söylemek istediğim bir şey yok. O yüzden burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, belki bir sonraki vlogda mobilya bakmaya gidebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum, Bursa'ya bir koltuk takımı beğendim. Ee, masa falan beğendim. Bilmiyorum ama bakalım yani. Hani o yolu çekip gider miyim? Vlogda görürüz gidersek. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalıma da her zaman beklerim bu arada. Bay bay.